Arkadaşlar. Ben Ukrayna Lviv şehrinde yaşıyorum. Ukrayna hakkında videolar paylaşmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, Ukrayna'nın durumunu, Ukrayna'nın ekonomi, Ukrayna'nın hakkında bilgi vereceğim. Güzel videolarım gelecek arkadaşlar. Bu kısa bir videom olacak. Aranıza yeni katıldım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ukrayna'da nasıl girebiliriz? Rahat bir şekilde Türk vatandaşlarının neler yapması lazım? Nelere dikkat etmeleri lazım? Hangi şehirler daha güvenli? Bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Bu benim ilk videom. Eğer takıldığım veya anlatmak istediklerimi biraz düşünerek anlatıyorsam bu ilk videom olduğu için ne söyleyeceğimi bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolarım gelecek. Temellim burada Ukraynaca anlatmak değil, Türkçe anlatmak. Altyazısını <clears throat> Ukraynaca yapmayı düşünüyorum. Burada insanlarla röportaj da yapacağım. Ukrayna halkıyla da bir araya geleceğim. Askerlerle de bir araya geleceğim. Ukrayna'nın bir tek Lviv şehrinde kalmayacağım. Bütün şehirlerine gitmeyi düşünüyorum. Çünkü sizlere göstermek istiyorum. Ukrayna ekonomisini, savaş durumu, daha çok savaş yoğunluğu nerede var? Hangi şehirlere dikkat etmemiz lazım? Ukrayna'nın güzel videolar göndereceğim ve araba piyasası, arsa piyasası, ev piyasası, market <clears throat> bu gibi videolar gelecek. Sizden tek ricam like atmayı, abone olmayı, yorumlara desteklerinizi bekliyorum. Bütün eleştirilere açığım. Uzun zamandan beri ben burada yaşıyorum. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Benim ailem var burada. Ondan dolayı ben burada yaşıyorum. Yani buraya gelme hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlar olursa yorumlara yapabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Veya hangi şehirlerde video çekmemi isterseniz çekebilirim, yazabilirsiniz de.
Bir süre Lviv'de başlayacağım videolarıma. Taksiciyim ben normalde. Kendi müşterilerimle de sohbet ederken de çekeceğim. Videolarım olacak. Müşterilerimle yolculuk esnasında. Zaten benim hiçbir videomu kurgu değil. Hepsi bir yaşandığım o anı paylaşacağım. Hiçbir video kesmedir, işte montaj, öyle bir şey olmayacak. Hepsi orijinal ve doğal, şeffaf. Buna emin olabilirsiniz. Güzel videolar geliyor arkadaşlar. Tek istediğim sizden like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlara da yorumlarınızı bekliyorum. Hangi şehirlerde çekmemi veya istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Benim burada Ukraynacam ve Rusçam çok iyi. Ana dilim gibi. Olabilir belki ufak tefek bir hatalarımız olur. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Kan sağlıcakla. Yeni videolar görmeniz için like'ınızı açık unutmayın. Linkinizi açık unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bu ilk videom olduğu için gerçekten biraz da ben kendim de biraz heyecanlıyım. Kendinize çok iyi bakın. Kan sağlıcakla. Umarım her şey istediğimiz gibi olur.